Bu hafta en çok PJ için zor geçti. Önce kız arkadaşı, sonra da yakın arkadaşıyla ilgili sorunlar yaşadı. Büyük aşkı Skyler ailesiyle New York'a taşınmak zorunda kaldı. Ayrılık notu da gerçekten çok komikti. Ama PJ onu öylece bırakamadı ve aşkının peşinden New York'a kadar gitti. Bence çok romantik bir hareketti arkadaşlarım. Ama tabii ki aynı zamanda da mantıksız olan bu hareketinden Bob'un sayesinde vazgeçti. Sanırım Skyler ve PJ aşkı da burada bitti. Sadece bununla da kalmadı. Duncan'ların oldukça rahat bir misafiri vardı. PJ'in yakın arkadaşı çalışmak için Duncan'lara geldi. Ve bu durum Amy'yi pek de mutlu etmedi. Aslında düşünüyorum da ben de öyle bir misafirim olsa mutlu olmazdım sanırım. Amy çok haklı. O kadar da rahat olunması biraz fazla geldi bana. Gelelim bir diğer Duncan erkeğine. Bu hafta Gabe, Amy'nin yanlış anlamasına kurban gitti. Gabe ile hoşlandığı ama açılamadığı kızın arasını yapmaya çalışan Amy aslında yanlış kızı eve davet etti. Oldukça komik olan o anlar yine Amy'nin kıvrak zekasıyla çözüldü. Ben bu kadına hayranım arkadaşlarım. Duncan'ların her bir üyesi çok zeki olsa da biri var ki duygusallığı hep daha baskın alıyor ve hep duygusallığından kaybediyor. Evet, bu kişi tabii ki Teddy. Teddy bu hafta yine araba almak için elinden geleni yaptı. Hatta fazlasını. Ağzına kurumuş karıncalı kanepe attığı an... Neyse arkadaşlarım, gerçekten elinden geleni yaptı bence. Babasıyla böcek ilaçlama fuarına gitti ve onu çok mutlu etti. Ve sonrasında da bu mutlu anından yararlanıp ondan araba isteyecekti. Ancak tabii ki olaylar öyle gelişmedi. Of, ne olacak Teddy'nin bu iyi niyeti? Bu hafta Charlie de başroldeydi. Ama Gabe'in kısa filminde. Dünyanın en tatlı bebeğine canavar rolü oynatmak da ancak Gabe'in aklına gelirdi zaten. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Ben de sizin gibi çok bir şey bilmesem de tek bildiğim buna ihtiyacın olacak gibi.
İyi şanslar Charlie.